Hello Kitty ailesi, hepsi kız. İyi seyirler. Benim uykum geldi. Benim de, benim de, benim de. Ama şey, ne? Bizim yataklarımız gelmedik daha. Sipariş verdik ya. Evet, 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 evet. Doğru ya. O yüzden oturuyoruz gece 19'a kadar. 19 ne ya? 20.05'e kadar oturuyoruz. Saatleri bilmiyor musun sen? Bilmiyorum. Neyse. Hadi yataklarımız gelsin artık. Yatakları gelir. Ding dong. Arkadaşlar duydunuz mu? Kapı çaldı. Hadi bakalım. Kim o? Kargo. Ne kargosu? Yatak. Markası ne? Bir marka. Tamam. Çıktı. Teşekkürler. Yataklarınız şu şekildedir. B'ye. Ay. Kapıyı çarpıp gitti. Yani çarp. Ay yataklarımız ne de güzelmiş. Hadi yastık bakalım. Yastığımızı koyduk. Hadi yatalım. Ay. Of. En son gelen neneli. <laughs> Yattım bile. Geldim. Yattım. Yattım bile. Sen biraz kay bakayım. Kaydım ya. Of. Ya. Şöyle. Ben yatamadım. Neyse. Aha. Ya beni itti. O yüzden ben kazandım. İşte bile. Sabah olur. Bunlar hala kalkmamış. Kalk lan. Neyse. Ben tünelime gideceğim. Benim sadece tünelim değil ama olsun. Vay. Bu dik durması gerek zaten. Vay. Geri nasıl çıkıyorum biliyor musunuz? Burada kapı var. <laughs> Bak çıktım. Neyse. Ben kaleye gidiyorum. Bu söz ya tuvaletim geldi. Tuvalete gideyim bari.